Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Şimdiki yapacağımız işlem kısmet açma işlemidir. Kısmetinizin açılması için. Şimdi nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızda taşıyın. 20 günlük bir süreçte dediğiniz şekilde işleminiz olacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı olarak çıkartın ve dediklerimi uygulayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz benimle WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok almak istediğiniz şeylerin gerçekleşmemesinden kaynaklanıyorsa hayatınızdaki bazı sorunlar, bunları düzeltmek için yapacağımız bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazıp bu kağıdı yanınızdan ayırmazsanız 20-25 gün içinde hayatınızdaki birçok şey olumlu olacaktır. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ve bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.